Yılbaşı geleneklerinden birinin adresi İstanbul'un Kurtuluş semti oldu. Semt sakinleri kötülükleri tencere tava çalarak kovdu. Sonra sokağa bardak ve tabak yağmuru başladı. Kutlamada bu yıl geleneksel olmayan tek ses Vuvuzela'dan çıktı.
Bir ellerinde tencereler, tavalar, diğer ellerinde kepçeler. İstanbul'un Kurtuluş semti sakinlerinin yıllardır sürdürdükleri gelenek 2011'den 2012'ye geçilen gecede bozulmadı. 2012'ye dakikalar kala evlerin pencereleri bir bir açıldı Kurtuluş'ta ve geri sayım başladı. Sokağa tencere ve tava gürültüsü hakim oldu. Hatta o sırada Güney Afrika'daki Dünya Kupası sırasında ünlenen Vuvuzela sesleri de duyuldu. Sonra da maytaplar, meşaleler yakıldı. Bu gürültülü karşılamayla eski yılın kötülüklerinin kovulduğuna inanılıyor. Tabii kötülükleri kovmak için tabakların, bardakların da sokaklara atılması gerekiyor.
Yeni yıla artık sadece saniyeler kaldı. Kurtuluş'ta da vatandaşlar camlarda her yıl olduğu gibi camlardan tabak, çanak ve bardak fırlatmak için hazır bekliyor.
Ve işte o dakika. Takvim yaprakları 2012'yi gösterdiği an tabaklar, bardaklar sokağa fırlatıldı.